Ben de öğretmenlerimizle beraber e, aşımın ilk dozunu bugün burada az önce oldum. Ve öğretmenlerimizin e, burada elbette aşı olması bugün e, söz konusu, ancak daha sonraki e, süreçte öğretmenlerimiz e, sağlık kuruluşlarında, ilgili sağlık kuruluşlarında aşılarının yapılmasının söz konusu olacak. E, aşı tedarik sürecine bağlı olarak da Sağlık Bakanlığı bu konuyla ilgili planlamayı yapıyor. Okulun temiz belgesini okullarımızın tamamına yakını almış durumda zaten. Ve bu bildiğiniz gibi bir dış denetimle e, gerçekleştiriliyor. Bir okulun temiz belgesi alabilmesi bir dış denetime tabi. O yüzden de bu belgeyi belirli prosedürler çerçevesinde veriyoruz ve buna hazırız. Dünyada da aşılama yeni başlıyor. Birçok ülke okulunu açmaya başladı. Bugünlerde e, tekrar tekrar duyuyoruz. Çok sayıda ülke okulları tümüyle açtığı konusunda duyuruda bulunuyorlar. E, ama dünyada hiçbir ülkede henüz hani tüm ülkenin aşılandığı, dolayısıyla tüm öğretmenlerin aşılandığı bir durumda söz konusu değil.